Ekranda bir uğur böceği görüyorsunuz. Aslında gördüğünüz yerde bir uğur böceği yok. Bu bir görüntü yanılsaması. Örneğin elimle tutmaya çalışırsam ki tutamayacağım, o zaman gerçeğin farkına varacaksınız. Ayna nedir? Aynalar gelen ışınları yansıtarak görüntü oluştururlar. Düz ayna, çukur ayna ya da diğer adıyla iç bükey ya da son olarak tümsek ya da diğer adıyla dış bükey aynalar çeşitleridir. Ve her biri farklı amaçlarla kullanılır. Şimdi tekrar deneye geri dönelim. Görüntü yanılsamasına neden olan durum neydi? Bir tanesinin ortası delik iki çukur aynanın ışık yanılsaması sayesinde oluşan bir görüntüydü. Alttaki aynanın tabanına yerleştirilen objeden yansıyan ışık, üstteki çukur aynaya, oradan tekrar alt aynaya, oradan da ortası delik aynanın merkezinde sanal bir görüntü meydana getirdi. Çukur ayna için otomobil farlarını örnek verebiliriz. Işık kaynağınız led olabilir ya da ampul olabilir, fark etmez. Çukur ayna ışığın istenilen yerde olmasını sağlar. Yani yolun hangi kısmı aydınlatılacak? İşte bu problemi çukur ayna çözer. Gece sürüş güvenliğiniz çukur aynaya bağlıdır. Farlarda ışık hüzmesinin kısada ya da uzunda olması ise ışığın perdelenmesiyle sağlanır. Perde geldiğinde ışık hüzmesi yolun sadece ön kısmını aydınlatırken perde kaldırıldığında yolun daha ileriki kısımları aydınlatılabilir. Tümsek aynalar genellikle aracın dış aynalarında kullanılır. Çukur aynalar ışınları toplama özelliğine sahipken tümsek aynalar ışınları dağıtır. Bu da daha geniş bir görüş açısı verir. Ancak görüntü küçülür. Bu yüzden bu aynalarda mesafe görünenden daha yakındır. Otomobilin iç kısmında geriyi gösteren iç dikiz aynaları genellikle düz aynadır. Görüntü oranı aynıdır.
Otomobili fiziği anladığınız oranda anlayabilirsiniz. Otomobilin teknolojisi değişebilir ve değişecektir. Ancak teknolojinin temelini oluşturan fiziksel ilkeler değişmez.